Merhaba sevgili dostlar, Mor Beyaz Bahçem kanalına hoş geldiniz. Harika Motifler serisinde yeni bir motifle sizlerin karşısındayız. Bu güzel motifimizi bugün sizlerle yapacağız. Bu motiflerle çok güzel ürünler çıkaracağımıza eminim. Bu motiflerden yastık kılıfları yapabilirsiniz, şallar yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz, yatak örtüsü yapabilirsiniz. Büyütüp çanta yapabilirsiniz. Çanta, küçük motifleri birleştirerek güzel çantalar yapabilirsiniz. Motiflerle yapılacak şeylerin sınırları yok arkadaşlar. Çünkü gerçekten ürettikçe çok güzel, çok yeni fikirler çıkıyor ortaya. Şimdi sizinle bu güzel motifimizi yapacağız. Hemen buna başlayalım sevgili dostlar. Şöyle güzel bir kahverengi ile başlamak istiyorum. Pamuklu iplerimizi kullanıyorum ben. Genelde pamuklu ip örmeyi çok seviyorum. Bu ipimizi de ben 3 milimetrelik bir tığ ile örüyorum. Herkes ipine göre tığını, eline göre tığını seçebilir arkadaşlar. Şimdi yine sihirli halkamızla başlıyoruz. Şöyle bir parmağımıza doladıktan sonra şu kısımdan geçirip bir ilmek oluşturuyorum. Ben şöyle tutup birinci ilmeğimi oluşturdum. 2, 3, 4 tane zincirimi çektim ve ikili trabzanlardan oluşuyor arkadaşlar genellikle. 2, 3. Şu başta çektiğimiz 4 zinciri bir trabzan sayıyoruz arkadaşlar. Yanına 2 tane daha ikili trabzan yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. 3 adet ikili trabzanımızı tekrar yapıyoruz. 1, 2, sihirli halkamızın içinden yapıyoruz tabii ki bunları. 3, 2 adet zinciri çekiyoruz. Tekrar 1, 2, 3 adet ikili trabzanımızı örüyoruz. Tekrar 2 zincir. Şimdi 1, 2, 3. Aynı işlemi tekrar ediyorum. 1, 2, 3 tane köşem oluştu. Şimdi şu ortadaki kısmı çekiyoruz. Şurayı sıkıştırıyorum. 2 adet zincirimi çekiyorum ve şurada ilk zincir çektiğim ve trabzan saydığım yerin tepe noktasına ilmek kaydırma ile bunu birleştiriyorum sevgili dostlar. Şurada iplerim ayrıldı.
Düzgün olmasını istiyorum. Evet. Şimdi ilmek kaydırmamızı yaptık. Bir zincirle bunu kilitleyip hemen ipimi kesiyorum. Arkadaşlar bu ipleri lütfen arkadan yürüterek yok edelim sevgili dostlar örerken ya da ördükten sonra tabii ki. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Bunu isterseniz tek renk de yapabilirsiniz ama farklı farklı renklerde olduğunda çok daha hoş duruyor. Dümdüz tek renkte yapma şansınız var arkadaşlar. Şimdi herhangi bir noktadan giriyorum. İlmeğimi çıkartıp kilitliyorum. İkinci sıramızı yapıyoruz sevgili dostlar. İkinci sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ikili trabzanlarımızdan oluşuyor. Şimdi ben ilk trabzanımızı yine zincir şeklinde oluşturuyorum. 4 tane zincir çekip 7 tane ikili trabzan yapacağım içine. 2, 3, 4. Buralar köşe noktalarımız olacak hemen hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane ikili trabzanımızı yaptık sevgili dostlar. Şimdi 1, 2 tane zincirimizi çekip diğer boşluğumuza geliyoruz ve burada da 8 adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. 5, 6, 7 ve 8. Aralarda 2 tane zincir olacak. Boşluklarımızı 8 trabzanla dolduracağız arkadaşlar.
Evet, 8 trabzanımızı yaptık. 2 zincirimizi çekip şurada tepe noktasına batıyoruz ve ilmek kaydırma ile işlemimizi bitiriyoruz. Şu şekilde. Şimdi 3. sıramızı yapacağız. 3. sıramızda da ben turuncu bir renk kullanmak istiyorum. Şöyle çok şirin. Hemen şurada bir kilidimizi yapalım. 3. sıramızda sevgili dostlar yine şöyle ben boşluktan başlayacağım. Şöyle bir boşluktan başlayayım. Boşluklarımızda trabzanlarımız var. 3'er adet trabzanlarımız var. Bunları yapacağız. İlk trabzanımızı yine zincir olarak çekiyorum. 2 ve 3. trabzanımı boşluğa yaptım. 2 adet zincirimi çektim ve yine aynı boşluğa 3 adet daha trabzanımı yapıyorum sevgili dostlar. Ve şöyle bir köşe oluşturdum orada. Şimdi şuradaki noktalara, şuradaki kısımlara şöyle yapıyoruz sevgili dostlarım. Hiç zincir çekmiyorum. 2 tane trabzanımızı atlıyorum. 1, 2, 1, 2, 3 ve 4 tane trabzanımızı sık iğne yapıyorum. 2 tane trabzanımı atlıyorum. Boşluğa geliyorum ve boşlukta önce 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Aynı noktaya 3 adet daha ikili trabzan yapacağım. Şöyle yapalım. 1, 2 ve 3. Zincir çekmiyorum arkadaşlar aralarda, şu kısımlarda. 1, 2, 2 tane boşluğu atlıyorum ve sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 adet sık iğnemizi yapıyoruz sevgili dostlar. 2 tane ilmeğimizi atlıyoruz. Boş noktamıza geliyoruz. Boşluğumuzda trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz. 3 adet trabzan yaptık. 2 zincir çektik. Aynı noktaya 3 adet daha ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yine 2 tane ilmeğimizi atlıyoruz. Trabzanımızı şurada 1, 2, 3 ve 4 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Ve boşluğa geldiğimizde trabzanlarımızı örmeye başlıyoruz. 3 tane ikili trabzanımızı ördük. 2 zincir çekip aynı noktaya 3 adet daha ikili trabzan örüyoruz. 2 tane trabzanımızı atlayıp sık iğne yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 2 tane trabzanımızı atlayıp buradaki tepe noktasına batıyorum ve ilmek kaydırma ile birleştirip bu noktayı tamamlıyoruz. 1, 2, 3. sıramız tamamlanmış oldu sevgili dostlar. 1, 2 ve 3. sıramız. Şimdi bu 4. sıramızı öreceğiz arkadaşlar. Onun için de başka bir renge geçeceğim ben. Aynı renkle yapmak isteyen arkadaşlarım ipini kesmiyorlar. Aynı şekilde devam ediyorlar. Biz renk değiştirdiğimiz için ipimizi burada kesiyoruz. Şimdi bunlar şu şekilde olacağı için sevgili dostlar, ben şuradan başlamak istiyorum. Şu noktadan bakın. Tam bütün trabzanlarımızın başladığı şu noktadan giriyorum ve burada bir trabzan oluşturuyorum 4 zincir ile. Birinci trabzanım, şuradan sayarak gidelim sevgili dostlar. Burada 1, 2, 3. Evet. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım, üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bakın şu 3 trabzanın üstüne yapıyorum. Orta kısmı ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan dolduracağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6 adet trabzanımı doldurdum. Şu 3 tane trabzanın tepe noktalarına birer tane trabzan yapıyorum. Ve şuradaki yeri trabzanlarla şu şekli oluşturuyoruz sevgili dostlar. Şimdi şuradaki sık iğne yaptığımız yerler vardı ya, orayı 1, 2, 3, 4, 4, 5 adet zincir çekiyorum. Ve yine bu aradaki doldurduğum trabzanların tepelerine batarak ilk önce şuradaki 3 trabzanın tepesini yapıyorum. İkili trabzan olarak 1, 2 ve 3. Şimdi buradaki iki zincir vardı aramızda. Oraya da 6 adet ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ikili trabzanımızı yaptık. Buradaki kalan 3 tane trabzanımızın tepe noktalarına da birer tane batarak 3 tane ikili trabzan ördük arkadaşlar. Ve sık iğnelerimizi yaptığımız yere geldik. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip yine aynı işlemle devam edeceğiz. Bu şekilde şu köşeleri oluşturup sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayalım. Evet sevgili dostlar, bu kısmı ördüm. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. sıramızı yapacağız. Ben farklı bir renk kullanıyorum yine. Şöyle kilidimizi yapalım. Burada yine şimdi ben şu boşluklardan başlayacağım sevgili dostlar. Artık bunlar bizim köşe noktalarımız olacak.
Hemen bir kilit yapıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirimizi çekiyorum. 2 adet ikili trabzan. İlk zincirimiz trabzan olarak sayıyorum. Şu kısım. Bir zincir çekiyorum. 2 tane ikili trabzanımızı yaptık. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine 2 kere doluyorum ve 1, 2, 3 de çıkıyorum. Bir tane daha yapıyorum. 2 adet üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2. Yine 2 kere doluyorum. 2 adet üçlü trabzanımı yaptım. Bir kere daha yapıyorum. 3. Bir zincir. Şimdi bir kere dolayıp ikili trabzan yapıyorum 2 adet. Yani şuradaki boşluğa 2 adet ikili trabzan, bir zincir, 2 adet üçlü trabzan. 2 zincir çekiyorum arabaya. 2 adet üçlü trabzan, bir zincir, 2 adet ikili trabzan çekiyorum. Şimdi arada 2 zincir çekeceğim. 1, 2 zincir çekiyorum. 1, 2 trabzan atlayıp buraya 2 adet tekli trabzan yapıyorum sevgili dostlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan atlayıp 2 tane tekli trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekiyorum sevgili dostlar ve büyük boşluğumuza geliyoruz. Büyük boşlukta 2 adet ikili trabzan ile başlıyorduk. 2 adet ikili trabzanımızı yaptık. Bir zincirimizi çektik. Tığımızın üzerine 2 kere doladık. 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çektik. 2 adet ikili trabzan tekrar yapıyoruz.
Bir zincir, 2 adet de ikili trabzan yapalım. 1, 2. Şimdi 2 tane trabzanı atlıyoruz sevgili dostlar. Ve buraya 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. 1, şunu da aradan yürütmek istiyorum. 2, 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet trabzan atlıyorum. 2 adet tekli trabzan yapıyorum. Bakın. Arada 2 adet ikili trabzanımız kaldı. 1, 2 zincir. Büyük boşluğa geldik. Büyük boşlukta 1, 2. 2 adet ikili trabzan, bir zincir, 2 adet üçlü trabzan, 2 zincir, 2 adet üçlü trabzan, bir zincir ve 2 adet ikili trabzan çektik. Bir zincir, pardon, 2 zincir çekiyorum. 2 trabzan atlayıp 2 tane tekli trabzan yapıyorum. Her sırasını kafanız karışmasın diye göstermek istedim arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. köşeyi oluşturduk. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan atlayıp 2 tane tekli trabzan yapacağım yan yana. 2 zincir çekiyorum ve yine köşeyi oluşturuyorum. 1, 2 adet ikili trabzan, bir zincir, 2 adet 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2 adet üçlü trabzanımızı yaptık. 2 zincirimizi çektik. Yine üçlü trabzanlardan 2 tane yapıyorum.
Bir zincir, iki tane de ikili trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. 2 trabzan atlayıp 2 tane tekli trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane atlıyorum. Altıncıya 2 tane, altıncıya bir tane, diğerine bir tane daha ikili trabzan yapıp 1, 2 zincir çekip tepe noktasında ilmek kaydırma ile birleştirdim sevgili dostlar. Bakın, her sıramız inanın harika bir motif. Her sırası ayrı ayrı motif. Şöyle. Evet, arkada böyle iplerimiz kalıyor. Tabii ki bunları içinden yürüteceğiz ve temizleyeceğiz en son. Şöyle tertemiz olacak sırt arka kısmı. Şimdi son kısma geldim. Bunu da ne renk yapalım? Bunu da turuncu yapalım arkadaşlar. Son sırayı da turuncu yapmaya karar verdim. Ya da son kısmı kahverengi yapalım. Daha hoş dursun. İçindeki renkleri şahane bir biçimde gösterecektir. Hemen kilidimizi yaptık. Şimdi son sıramız bu kısım arkadaşlar. Ben şöyle köşeden başlamak istiyorum. Herhangi bir köşeden başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, yine 3 adet ikili trabzanla devam ediyorum. Bu güzelce köşemizi oluşturduk sevgili dostlar. Şimdi aralarda zincir çekmeden devam edeceğim.
Şuradaki araya arkadaşlar üçlü trabzan ile ikili trabzanın, bakın üçlü trabzan ile ikili trabzanın arasına 3 tane 1 2 3 tane ikili trabzan yaptık sevgili dostlar. Şu tekli ikili trabzan ile tekli trabzan arasına ise 2 adet ikili trabzanımızı yaptık. Ve şu 5 zincir çektiğimiz yere 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ikili trabzan yaptık. Bunların geçişlerinde hiçbirisinde arkadaşlar zincir yok. 3, 4, 5, 6. Tekli trabzan ile ikili trabzan arasına 2 adet ikili trabzanımızı yerleştirdik. İkili trabzan ile üçlü trabzan arasına 3 adet ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 2 ve 3. Şimdi şuradaki orta köşeye geldik. 2 tane üçlü trabzan arasına ise 1, 2, 3 adet ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine bu araya 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya ki köşemizi oluşturduk. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Üçlü trabzanlarla ikili trabzanlar arasına 3 adet ikili trabzan yerleştirdim. İkili trabzan ile tekli trabzanlar arasına 2 adet ikili trabzan yerleştirdim. 5 zincir olan yere 6 adet ikili trabzan koyuyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu araya 2 adet 1, 2 adet ikili trabzan, ikili trabzanla üçlü trabzan arasına 3 adet Şu orta noktaya ilk önce 3 tane ikili trabzan ve 2 zincir. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzanı yerleştiriyoruz. Evet, bu işlem bu şekilde sonuna kadar ilerleyelim arkadaşlar. Evet, bir motifi daha sizlerle beraber bitirdik. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar, kanalıma abone olmak ücretsiz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi de açarsanız arkadaşlar size bu motiflerle yaptığımız güzel değişik ürünler ve birçok fikir, birçok ürün sizlere bildirim olarak gelecektir. Biz bunları sizlerle örmekten büyük mutluluk duyduk. Kendinize iyi bakın. Bol örgülü günler diliyorum arkadaşlar.